Türkiye'de şeker pancarı üretiminde ilk sırada yer alan Konya'da pancar hasadı devam ediyor. Nisan ayında üretim mesaisi başlayan şeker pancarında Konya'da bu yıl altı milyon ton kota bulunurken verimde geçen yıla oranla yüzde onluk artış bekleniyor. Türkiye'de en fazla şeker pancarı üretiminin yapıldığı Konya'da çiftçiler pancar hasadını sürdürüyor. Yapılan üretimlerle Türkiye genelindeki şeker pancarı ihracatının büyük bölümü Konya Ovası'ndan karşılanıyor. yüz seksen gün önce ekimi yapılan şeker pancarı çiftçiler tarafından tarlada gece gündüz yoğun mesai yapılarak sökülüyor. Makine yardımıyla sökümü yapılan pancarlar kamyonlara yüklenerek fabrikalara taşınıyor. Hasadın Aralık ayı itibariyle sona ereceğini aktaran uzmanlar şeker pancarının bu yıl rekolte ve kalite yönüyle oldukça verimli olduğunu belirtiyor.
E, ürün gruplarına baktığınız zaman e, ayçiçek, e, buğday, mısır ve pancar içerisinde pancarın getirisi, gelir kaynağı biraz daha yüksek kaldı diğer ürünlere göre. E, şeker üretiminde de bu yıl geçen seneye oranla bir yüzde onluk bir artışın olacağını tahmin ediyoruz. Türkiye'deki pancar üretiminin e, büyük bir kısmı Konya'da yapılıyor. Şu anda Konya'daki üretilen e, ürün miktarı da Türkiye ortalamalarında birinci sırada yer alıyor Konya bölgesi. Yaklaşık olarak bizim Konya bölgesindeki şeker fabrikalarının üretim tonajları, e, kotaları altı milyon ton civarında. Şu anda e, bu üretimi gerçekleştirdiğimiz e, gözüküyor. Yani yaklaşık olarak altı milyon ton civarında bir üretim var.